Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Chasm'ı gezerken keşfettiğim gizli sandık. Arkada gördüğünüz gibi bir tane sandık var. Yani gizli dediğim buraya giriş gizli. Çünkü ben de zaten buradan keşfetmedim. Burada bunu görmemiştim. Tam tersi Underground'da gezerken bir yere buldum. Oradan girdim ve buraya çıktı. O yüzden bunu hemen size göstermek istedim. Gizli bir achievement veriyormuş. İnternetten de baktım burayı bulduktan sonra. Gizli bir achievement ve burada da bir tane chest'imiz var gördüğünüz gibi. Şimdi bunun nasıl yapılacağını göstereceğim size. Ama bunu yapmanız için öncelikle tabii ki içerideki şu lever'ı açacağız. Gördüğünüz gibi lever diyorum bu. Nedir? Şalter. Ne deniyor buna ya? Bunu indireceğiz aşağı. Daha sonra işte buradan da çıkış olacak. Aynı zamanda achievement kazanmış olacağız. Hem de bu chest'i almış olacağız. Bunu yapmak için Underground Miner'ını açmanız gerekiyor. Underground Miner'ını nasıl açacağınızı bilmiyorsanız benim sağ üstte şu an çıkan videonu izleyebilirsiniz. O video liste dışı zaten. Yani liste dışıydı en son açık paylaşmadıysam eğer. O videonu izleyebilirsiniz nasıl yapılacağını. Underground Miner'ını açmanız gerekiyor. Underground Miner'ında da görevi yaptıktan sonra buraları biraz açacaksınız. Daha sonra şurayı açtıktan sonra buraya ışınlanıyorsunuz. Bedava Primogem ve kolay bir görev zaten. O yüzden. Evet, ışınlandık gördüğünüz gibi şu an oraya. Buradan hemen şöyle koşuyoruz. Şu hemen soldan gidelim. Şu mor şeylere dokunmayalım. Evet, buradan şöyle.
Another test subject.
Şuradan girmeniz gerekiyor. Chasm ile ilgili daha fazla video yüklemeyi düşünüyorum ama pek zaman yok. Eğer böyle daha fazla bir şeyler keşfedersem veya görürsem e, bu kanaldan paylaşacağım sizlere. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Eğer hala abone olup bildirimleri açmadıysanız. Gördüğünüz gibi şurada aşağıda bulutlu böyle garip bir yer var. Oraya gitmemiz gerekiyor. Evet, burada F'ye basıyoruz. Move up zaten yukarıya götürüyor. Buradan F'ye bastığımız zaman ki ben yukarıyı görmemiştim zaten. Bu aşağıyı gördüm ilk olarak. Aşağıya gezerken görevi yaparken biraz sıkıldım. Aşağıyı biraz gezdim. Burayı buldum. Gördüğünüz gibi buraya getiriyor. Burası da zaten az önce şurada dışarıdaydık. Şuradaydık az önce. Buraya geliyor. Buradan chest'inizi alıyorsunuz. Aynı zamanda open door dediğiniz zaman da e, size achievement veriyor. Buradan geriye basarak aşağı aynı yere inebiliyorsunuz. Hemen şöyle open door diyelim. Evet, gördüğünüz gibi achievement'ı aldık. Bir de chest'imizi bu şekilde alıyoruz abi.
A reward on the road.
Şöyle achievement'ın da kaç Primogem verdiğini size göstereyim. The World of Wonders'taymış. E, hangi achievement'tı ya o? Bir sürü achievement açılmış bende. Neyse, herhalde beş Primogem veriyor. Bunların üçünden birisi çünkü. Şöyle bakalım başka açık olan var mı? Başka açık olan yok. üç beş Primogem veriyor muhtemelen. Bu da on veriyor işte. Küçük bir Primogem kaynağı, gizli bir sandık ve achievement olmuş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki Genshin videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.